Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da ikinci dalga vaka sayısı on yediye yükseldi. Doğu Türkistan'daki Sağlık Komisyonu tarafından yapılan en son açıklamaya göre on altı Temmuz gece yarısından bugüne kadar bölgede on yedi yeni Çin virüsüne rastlandığı bildirildi. Karar Gazetesi'ne göre vakaların beşi Çin virüsü teşhisi konulurken sekizinde asemptomatik vaka belirlendiği, toplam yüz otuz beş kişi tıbbi gözlem altında tutulduğu ve toplama kamplarında tutulan Uygur Türklerine Çin virüsü bulaştığı takdirde toplu ölümlere neden olabileceği ifade ediliyor. Önceki gün Urumçi merkezli bir vaka yirmi dört yaşındaki bir kadın Çinli'de tespit edilmiş ve aynı gün üç kişi daha bulaşıcı olmayan enfeksiyon olarak belirlendiği açıklanmıştı. Son yirmi dört saat içerisinde Urumçi merkezli vaka sayısının on yediye yükseldiği Çin medya kaynaklarınca bildirildi. Ayrıca dünden itibaren Urumçi ve Kaşgar'da sokağa çıkma yasağı resmi olarak ilan edilirken, Hoten, Korla ve diğer birçok şehirde insanların sokağa çıkmadığı, ikinci dalga paniğiyle marketlerde rafların boşaldığı ve insanların şehre giriş çıkışların engellenmesi dolayısıyla yolda kaldığı, ağır trafik sıkışıklığı yaşandığı gelen bilgiler arasında. Ürümçi'deki yeni vakalar sonrasında altı yüzden fazla uçuşun ve şehirdeki toplu ulaşım araçlarının iptal edildiği aktarıldı. Uygur Türkleri köleliğe zorlanıyor. Bitterwinter Network'un on beş Temmuz verdiği haberine göre Çin'in toplama kamplarındaki Doğu Türkistanlı tutsakların mezun olduğu denilerek özel işletmelerde çalışmaya zorlandığı ortaya çıktı. Doğu Türkistan'daki Komünist Parti üyesi kukla idarecilerden bölge başkanı Şöhret Zakir, geçtiğimiz yıl Temmuz ayında toplama kamplarında gözaltına alınan Uygurların yüzde doksanından fazlasının serbest bırakıldığını ve edindikleri mesleki beceriler sayesinde sevdikleri işleri bulabileceklerini söylemişti. Oysa bu insanların özgür olmadığı Çin Komünist Partisi'ne bağlı çeşitli atölyeler ve tekstil fabrikalarında köle yerinde çalışmaya zorlandığı ve her hareketinin yetkililer tarafından takip altında izlendiği biliniyor. Çin'e ekonomik fayda sağlayacak başka bir gözaltı biçimi olan bu yöntemle ilgili Doğu Türkistan'ın vaziyetinden haberdar bir kişinin Bitterwinter haberine verdiği röportajda iki bin on dokuz yılından bu yana Kaşgar Yenişehir nahiyesindeki ceza kampına kapatılan genç Uygurların yakındaki tekstil fabrikalarına, elektrikli ekipmanlar üreten fabrikalara, içecek fabrikalarına ve diğer işletmelere transfer edildiği, yaklaşık sekiz yüz kişinin ise hala ceza kampında olduğu belirtiliyor.
Yenişehir'in güneyindeki kamplarda gözaltında tutulan Uygurların zorla çalışma için yetkililer tarafından her sabah otobüslerle fabrikalara götürülüp akşamları geri getirileceği, bazı tutukluların uzun süreliğine Çin fabrikalarına nakledilip alıkonuldukları teyit edildi. Haberde eski ceza kampı tutuklusu bir Uygur kadının şu an Yenişehir nahiyesine bağlı Barın köyü yakınlarındaki tekstil fabrikalarında zorla çalıştırıldığı, ara sıra hafta sonları evinde yirmi dört saat kalmasına izin verilirken çoğu zaman fabrikada kalacağı, akrabaları ve yakınları tarafından kampta nasıl geçindiği sorulduğundaysa sadece gözyaşı döktüğü, içerideki durumların devlet sırrı olduğu gerekçesiyle anlatılmasının yasaklandığı aktarıldı. Bitterwinter'e göre Çin Komünist rejimi yaşlı Uygurların sözde artı iş gücü adı altında kendi tarlaları olmasına rağmen şahsına ait mahsulleri toplamasına izin vermeyip pamuk ve diğer mahsulleri toplamak için yakın çevredeki Çinlilere tahsim edilen tarlalara çalışmaya gönderildiği, ezelden beri kendi ekip kendi yiyip yaşamını sürdüren ve hiçbir şeyle alakası olmayan bu insanları önce toplama kamplarına kapatarak sonra meslek edindi deyip yemek ve otobüs parası dahil ayda bin seksen yuan ücret ödeyerek istihdam sağladığını iddia ettiği gözler önüne seriliyor. Ürümçi'den bir yetkili gazetecilere yaptığı açıklamada Midong bölgesinde bulunan Urumçi Şehir Kültür ve Endüstri Parkı'nda kamp tutsaklarından olan Uygur Türklerinin istihdam edildiğini, onların günlük meşguliyetinin ekmek pişirme ve pişirirken yerli yabancı turistlere ekmek yapma şovu göstereceklerini, Çinli rehberlerin turistlere Uygurların yoksulluktan kurtarma için istihdam edildiği konusunda tanıtım yapacaklarını açık veriyor. Çin, dünyaya gelmiş geçmiş en kötü tehdit. Amerikan medyasının tanınmış bir moderatörü olan Liz Weller, on dört Temmuz'da Çin Komünist Partisi'nin bilmemizi istemedikleri başlıklı bir program hazırladı. Program Facebook ve Twitter gibi sosyal medya platformlarında güçlü tepkiler yarattı. Tiananmen olayından Hong Kong'daki demokrasinin yok edilmesine, üç milyondan fazla insanın toplama kamplarında insanlık dışı işkenceler görmesine kadar pek çok konu ele alınan programda Çin'in gerçek yüzü pratik örneklerle ortaya konuluyor. Marco Rubio ve Ted Cruz gibi A B D'li senatörlerin Çin'deki ciddi insan hakları ihlalleri hakkında gerçekleri savunması dolayısıyla Çin Komünist Hükümeti tarafından tepkiler ve yaptırımlar uygulandığına dikkat çekiliyor. Diğer hükümet yetkilileri ve ülkeler sessiz kalmayın denilen programda Çin'in herkesten gizlediği insanlığa karşı kötü planlarının olduğu ve bunun Doğu Türkistan örneği apaçık ortadayken Çin Komünist Partisi'nin insanlığa gelmiş geçmiş en kötü tehdit olduğu vurgulandı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.